Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Arkadaşlar maç çekiyoruz. Ben buyum. Yapış. Hoppa.
Gol.
Gol bakalım. Hop. Bir de iki.
Telefon bak.
Gol. iki sıfır.
Ağlama lan.
Arkadaşlar ne oynuyorum?
Kafa topu.
Hoş geldiniz. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.
Arkama binecek mi?
Ne yapıyor lan? Totop çekti o.
Aha. Kafayla sektiriyor bir de.
Gel.
Hoppa. üç sıfır. Saplar geçerim. Ananı.
Aa şu bende.
Hadi binelim.
Tezden hadi koştum. Hadi koştum.
Lan sana bakayım derken.
Aa koştum koştum koştum. Aa. Bir de o.
Hoppa. dört iki.
Hayır, hayır.
Kulüp kulüp bakayım kimler varmış.
Ananı. Lan oğlum ya. üç dört. Yenildim ben ya.
Arkadaşlar bu arkadaşlar bu bunun Brawl Stars oynamasını izleyenler abone olsunlar.
Allah'ım. beş üç.
Hazır mıyız?
Eğer bu, bu, bu videoda yüz like gelirse Brawl Stars çekeceksin, tamam mı videosu?
Hoppa. <laughs> Tamam lan. Varım hadi.
Uzatandık birbirine abone gelince onu söylemiş hali.
Oh.
Hı?
Ha, hadi bakalım. Aboneleri bekliyorum. Hadi. Sizin için yedi üç yaptım bak. Ağlamasın o da. Ananı. <laughs> Nazar değdi. Ağlama lan lama. Lama ya. Yedirdi bana golü. Hoppa.
Herkes
Hoppa. dokuz beş. Oo. Ya oğlum. dokuz beş sapladık yani.
Tutu uzak dur.
dokuz beş sapladım ona. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoyu bekleyin. Görüşürüz.